Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Sesimin kısık olduğuna dolayı özür dilerim çünkü saat şu an saatin beşin altı mı gördüğünüz gibi beşe elli bir geçiyor arkadaşlar. Yanına yeniden göstereyim arkadaşlar. Durun arkadaşlar, size en baştan göstereyim. Şu an saat beşin elli biri. Saat beşe elli bir geçiyor. Arkadaşlar az önce maça baktım, full bot kaynıyor. O yüzden arkadaşlar oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu arada yorumlarımızı yazın. Atıyorum ben bu filmi istiyorum yazın. Ben size onun linkini atayım arkadaşlar. Mesela ben size göstereyim. Benim şu an bir sürü filmim var. Thor, Ragnarok, Kubo'nun Sihirli Telleri gibi bir sürü filmim var. Arkadaşlar tabii bana film önerisi de yapabilirsiniz. Ben size de yapabilirim. Mesela izlemediyseniz yedinci Koğuştaki Mucize diye bir tane film var arkadaşlar. Muhteşem bir film. Sonra Hayat Güzeldir diye bin dokuz yüzlerde mi çıkan bir tane film var. O güzeldir arkadaşlar. Onu da izledim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi full bot kaynıyor. Çünkü şu an beşte hiç kimse oynamıyor. Arkadaşlar ben uyanıp illa bu saatte kalkmadım. Gördüğünüz gibi beşe elli iki geçiyor. Ben bu kadar uyanık kaldım arkadaşlar. Daha uyan uykum bitti arkadaşlar. Artık yani uyuyamam çünkü benim bir huyum var arkadaşlar. Bir kere uyandım mı da uyuyamıyorum, uykum kaçtı mı. Arkadaşlar imkanı olan varsa şeyi alsın. Yeni güncellemede gelecek şey paralı şeyi alsın. Çünkü arkadaşlar içinden yüz taş gidiyor, sadece yetmiş taş yatırmış gibi oluyorsunuz. Hem yeni savaşçı gelecek galeyi görüyorsunuz. Hem yeni savaşçı gelecek galeye de bir kostüm geliyormuş arkadaşlar. Onu da göstereyim. Hmm, ne alsam burada? Arkadaşlar bu arada pembe çıkarttım. Mamanız geldi diyor.
There is no
Hadi arkadaşım senin bekleyeceğiz. Tabii şu an normal oyuncuları bulmaya çalışıyor. Bulamayınca da bot veriyor bize. Ana bot değil lan bunlar. Bot mu lan yoksa hesaplarını botlara mı oynatıyorlar? Oynayışlarına göre bakarız arkadaşlar. Arkadaşlar durun, ben bir an Shelly ile oynuyorum zannediyorum. Shelly ile oynuyorum.
Arkadaşlar böyle oyunları oynuyorsanız zevkli oynayacaksınız. Ay kazandım, kazanamadım gibi olaylar yapmıyorsunuz. Çünkü böyle oyunlar zevk işi. Zevk olmayınca tat olmaz. Yürü git vallahi kodum. Arkadaşlar zaten ben şu elmas kapmacadan nefret ediyorum. Sadece hep şu yıldız şeyleri versin diye arkadaşlarım. Arkadaşlar bu maçı alamadık. Ben size en iyisi hesaplaşma açayım. Arkadaşlar bu arada benim size dediğim şeyler şey var arkadaşlar. Şu site çok güzel bir site arkadaşlar. Ben oradan indirebiliyorum da normal izleyebiliyorum. Yani muhteşem bir dizi arkadaşlar. Şu an hatta televizyonum açık. Bir yandan onu izliyorum. Bir yandan da size video çekiyorum. Yani oyun oynuyorum. Arkadaşlar bu arada ben bir Brawl Stars hilesi öğrendim. Hiç ban yeme yok. Ee, bütün hesaplarımı fullledim. Hep hesap çaldıklarıma hediye ettim. Beni sevenler eğer kanala abone olup yaparsanız size de vermeye mutluluk duyarım. Tek gireceksin de Shelly ile gireceksin ama bu seni her türlü öldürüyor. Gerizekalı oyun oynamayı bilmiyor. Tabi bu, bu bot da arkadaşlar. Oynamayı bilmiyor. Veya daha yeni Penny almış. Hoş burada. Gerizekalıyım. Kabul ediyorum gerizekalıyım. Arkadaşlar bu arada ben pek sohbet etmeyi sevmiyorum oyun oynarken. Neden sevmiyorum? Sadece oyunla ilgili değil. Sadece normal muhabbet olsun diye sohbet ediyorum arkadaşlar.
Bul kardeşim, senin ben bu özelliğini seviyorum. Arkadaşlar bu arada size yazacağım en son saat kaç olduğunu arkadaşlar. Bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Benim bir sürü hesabım var. Şimdi size onları göstereceğim ama videomu kapatacağım. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane çaldığım bir tane hesaba girdim arkadaşlar. Arkadaşlar size Sprout'u tanıtacağım arkadaşlar. Telefonum duruyor biraz. Hmm. Arkadaşlar bunun yeri çift hesaplaşma. Çünkü ben öyle oynayabiliyorum bu Brawl'da. Arkadaşlar bu, bu adamı bir de manuel kullana direkt otomatik atabilirsiniz ama sadece kutularda adam öldürmekte bunu kendiniz kullanmanız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar Shelly var. Ben mesela böyle. Yani mesela şöyle arkadaşlar. Gördün mü arkadaşlar? Bir anda bin altı yüz canı gitti. Şimdi arkadaş şu an ben yanlış yaptım. Arkadaşlar şimdi ben kuzenimin hesabına giriyorum. Bekleyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu benim şey, ben bunu hiç kimseye vermem arkadaşlar. Çünkü bu benim kuzenimin hesabı. O bazen oynuyor bazen oynamıyor arkadaşlar. Bunda on dokuz adamı var. Tamamlanmış mı adamlara? İyi. Arkadaşlar Frank güzel adam, ben onu çok seviyorum. Hele elmas kapmacada döktürüyorum frenle. Frank'le. E frenle lan. Ay. Arkadaşlar bende de bir tane böyle Leon hesap var. Ama nerede bulacağı hesabı unuttum. O yüzden de bulamıyorum. Ah, sinir ettim beni, yürü.
Arkadaşlar ben oturdum boş boş. Canım sıkıldı, bari şu arkadaşlar oyun oynarken video çekeyim dedim ya. İyi mi ettim kötü mü ettim? Abo daha yeni abone olan Bilal Kul. Sana sana gale geldiği anda sana direkt sana direkt o elmas hilesini yapacağım. Abone olan herkese direkt elmas hilesi yaparım arkadaş. Arkadaşlar Arkadaşlar şaheser yaratıyorum. Gerizekalıya bak. Aç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Frank'le oynuyorum. Ki yıldız oyuncu oldum. Arkadaşlar kulübümüze de girebilirsiniz. Kulübümüze girenler, giren herkese başlıktaki gibi hemen kıdemli oluyor. Eğer buraya girerseniz arkadaşlar bu kulübe direkt size doksan bin elmass hilesini yapacağım. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Direkt bu şeye geleceksiniz. Abone abone olma yok arkadaşlar. Direkt buna geleceksiniz ve geleceksiniz ki gel diyeceksiniz ki bana Serhat Serhat Karınca abi. Serhat Karınca ben ben sizi zaten görüyorum. Hayır, neden ayrıldı Serhat Pro? Ha, öbür. Arkadaşlar küfür etmiş. Hemen bildiriyorum arkadaş sizin gözünüzün önünde. Bak arkadaş. Arkadaşlar bunu da bildirelim. Arkadaşlar bakalım. Asayiş biz. Asayiş Belgamal. Arkadaşlar mesela şu bizim bir çaldığımız bir hesap. Size bunu verebilirim. Arkadaşlar şu hesap. Bu benim gerçek. Hayvan kardeşler. Arkadaşlar yedinci koçtaki mucize dedim. Romantik şey, romantik ne la? Şöyle drama. Ama çok güzel bir drama arkadaşlar, tavsiye ederim. O kadar güzel bir drama ki arkadaşlar. Sanki drama değil maşallah şey. Arkadaşlar bazı yerleri var gülmekten ölüyorsunuz. Bazı yerleri var ağlamaktan ölüyorsunuz.
Hele hele arkadaşlar en sonunda ben bir ağladım arkadaşlar. Teyzem bana izlettirdi o filmi. Ana gözlerimden yaşlar tutamadım. Arkadaşlar bu arada size size de söyleyeyim. Size bu kanalı yine hatırlatayım. Bu, bu sadece bu kulübe giren ki, girenlere, arkadaşlarını da girdirenlere direkt doksan bin elması yapıştırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ben mesela şu an size göstermeyeyim. Yoksa haksızlık olur. Arkadaşlar daha yeni kulübümüze daha yeni birisi geldi. Ona yaptım hemen arkadaşlar. Şu an onun hesabında var, bana çok teşekkür etti. Karınca abi diye. Ama benim ismim aslında Karınca değil. Benim ismim aslında Salih. No. Arkadaşlar kapanışta size, size çok komik bir şey yapacağım. Beni iyice izleyin. Arkadaşlar kuzenime daha fazla kupa kaybettirmeyelim dostluk maçında. Yok lan, savaş topuna girek. Arkadaşlar ben şimdi size hileleri göstereceğim. Bakın. Bakın arkadaşlar, El Primo dan, deli gibi dans ediyor. Deli danalar gibi dans ediyor arkadaşlar. Önce ne yapıyorsunuz? Daryl alıyorsunuz. El Primo alın. Hızlıca oynaya basıyorsunuz arkadaşlar savaş topunda. Bakalım birleştirebilmiş miyiz? Arkadaşlar birleştirememişim. Arkadaşlar bunu tutturmak önemli. Olmadı herhalde arkadaşlar. Deli gibi dans ediyor. Lord Enzel falan nasıl yapıyorlar bunları? Arkadaşlar bir an şu an televizyonda Kuba ve Sihirli Tellerini izliyorum. Ana ben bu haritaya girmem la. Güzel vallahi bak. Çok kötü bir harita bu. Güzel ama nooblar için kötü. Benim için iyi arkadaşlar. Benim için sıkıntı yok.
Max vallahi döverim. İki canım kaldı bak. Uğursuz. Bak arkadaşlar ya. Arkadaşlar hani kantinden bir şey alırdınız da arkadaşlarınız der ki bana da ver, bana da ver, bana da ver diyorlar ya. Bunlar da böyle. Ben de öldür, ben öldüreceğim, ben öldüreceğim diye. Arkadaşlar ya yürü git ya. Döverim bak bebe seni. Arkadaşlar e, ne yapalım biz? Arkadaşlar şimdi size gizlice kardeşimin hesabına geçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. sekiz seviye hangi yere yapmış lan bu? Arkadaşlar bir sürü şeyin aksesuarını aldım.
Time to get constructive. My aim is true. I'm only here for the trophies.
Arkadaşlar ne yapalım? Son bir Piper'la
Bless your heart.
ödül avı oynayalım. Oynamasını doğru düzgün ben bilmiyorum.
I'm sugar and spice.
Bu harita mıydı lan?
Well, I picked a player.
Arkadaşlar ben burada Bull'u seviyordum ya.
This ain't my first rodeo.